Oluyor mu yine spawn? Oluyor. Okey. Aynısından şimdi bu her kata yapacağız. Evet hocam, şimdiki tüm hepsinden koyduk. Şöyle aşağı doğru tek tek sırayla sularımızı koya koya gidelim. Aa, neden oldu lan o? Evet, tamamdır hocam. Sistemimiz bitmiştir. Doğanlarımızın hepsi kaya kaya aşağı doğru düşüyor. Düşenlerimiz de şöyle aşağıda yanıyor. Yananlarımız da burada toplanıyor. Evet hocam, artık sonunda bitti gerçekten burası da. Harbi acayip yoruldum. Demir golem farmımızda artık demir farmımız tamamlandı, demir fabrikamız. Nasıl topluyoruz? Şöyle buranın altında hemen. Biz buradan gidiyoruz. Birazcık sesi fazla çıkıyor. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan böyle geldik hocam. Böyle merdiven yaptım. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Şöyle şurada bir görüntüsü var. Gördüğünüz üzere. Burada spawn oldukça böyle kaya